2008'de kurulan Yetimler Kervanı Derneği'nin onursal başkanı Ramazan Soylu, halk arasında Yamalı Adam olarak bilinen Ramazan Soylu'yla Yetimler Kervanı hakkında bir sohbet yapmak istedik. Bunu da siz değerli seyreden kardeşlerimizle paylaşmak istedik. Hocam, biraz kendinizden bahseder misiniz? Dernekle ilgili Yetimler Kervanı'nın kuruluşuyla, kuruluş aşamasıyla, amacıyla ilgili biraz bahseder misiniz?
Kendim 30 yaşındayken iki rüya hali, daha evvel de ben bu konuları açıklamıştım bir medya programında.
Evet hocam. Evet.
30 yaşında iki rüya haliyle hidayete erdim. Hidayet demek yani namaza başladım. Geçmiş günlerime tövbe ettim. Tövbemin esas anlam hali Mardin'de bir dul kadıncağıza, yine konuyu tekrarlıyorum ama çok önemli bir an. Dul kadıncağıza yarım kilo bir kıyma, 3 ekmek parası vermiştim. Bir hafta zarfında çok tehlikeli bir hayatın içerisinde bana büyük bir rüya alemi gösterildi. Yani çok büyük. Onu ben anlatamam. Büyüklüğü çünkü büyük.
Hocam burada ben araya gireyim de o zaman derneğin ismi Yetimler Kervanı. Bu isim oradan mı kaldı sizde?
O teyzemiz annemin yaşında, benim yaşım 29, o 50 yaşında.
Çünkü bunun isim babası da sizsiniz.
İlla o teyzemiz, ablamız, halamız sağ ise bilmiyorum onun ihlas hali. Çünkü yarım kilo kıymaya çok diyordu.
Evet.
Alman bunu hepsini diyordu.
Yani kanaatkar biriydi.
Yani belliydi ki bir ihlas var onda. Kanaatkar, kendini bilen. Benim sağ omuzum elini sürerek bana dua etmeye başladı. Orada görevdeydim. İkinci şubede polis memuru.
Evet hocam.
Bir hafta zarfında bana gösterilen çok büyük rüya anlamı ile benim bir derin vadide sanki bir koma yoğun bakımdan uyandığımı gördüm. Naklim tayinim şark dönüşüm Kocaeli'ye çıktıktan sonra ikinci rüyam orada. Kocaeli de görevdeyken. Orada da ben tabii ki namaza başladım. Gündüzleri, izinli günlerinde mesai harici esnaflardan torba gider alırdım mübarek günlerden. Gizli olarak gece dul yetimleri tespit ediyordum. Karanlıklara götürür verirdim ben.
Yani siz hem polislik görevinizi yapıyordunuz.
Aynen öyle.
Gündüz polis, gece yetimin yanındasınız.
Tabii. Gece herkes evine çekildikten kışın ben karların içerisinde çok kapılara gitmiştim. Anneleri mesela doğumdan vefat etmiş. Refik isminde Rizeli bir gariban. Kanser kendisi. 3 yetimi kalmıştı geride. Kadını doğumdan vefat etti. Ben o bahisleri okumaya başladım. Doğumdan vefat eden bir kadının şehitlik derecesi olduğunu, ona çok acıyordum. Sırtımdan alır götürdüm gece. Ehlimin bile haberi olmazdı.
Tabii büyük rüya alemleriyle bilahare karşılaştım. Bir yıl kabristanları gezdim biraz geceleri. Ölüm ve Ötesi diye kitabı okuduktan sonra çok derin bir uykudan uyandığımı kendimi gördüm. Tabii gençlik yıllarımın da boşa geçtiğini gördüm. Kendimle ilgili konuşmam benim. Kimseye falan ben mesaj vermiyorum. Ama bu mesajımdan anlayan ben ne demek istediğimi anlaması gerekir. Tabii bilahare emekliye sevk edildim malulen bir çatışmada. Ve Malatya'ya geldikten sonra bir müddet yine halktan belli olan esnaflardan alıp geceleri gezmeye başladım. Asama takardım o torbaları gece.
Hocam burada ben hemen araya gireyim.
Hı.
Biz sizi görüyorduk. İşte o asanıza takmışsın işte ayakkabıyı, gıda paketlerini.
Tabii tabii.
O arabanız yoktu, yürüyerek götürüyordunuz.
Yoktu, yok.
Kışın dahi biz sizi gördük ki yürüyerek götürdünüz.
Çok çok çok. Ben çok karların içerisinde gece yalnız sırf böyle o fırtına ve kasırgaların içerisinde böyle gezdiğimi kendim saat 1'e 2'ye kadar düşe kalka, tabii ki bunu yaparken Hz. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cafer bin Ebu Talib'e radıyallahu anh muteşehidi. Cafer bin Ebu Talib'e yetimlerin babası, gariplerin, fakirlerin, miskinlerin babası. Ya Cafer, buyur ya Resulallah buyurunca zeytinyağı, hurma, efendim biraz gıda, heybesi olur rivayet var. Alırdı onu Medine'nin dış kesiminde yetimlere götürdü Hazreti Cafer radıyallahu anh.
Evet.
Büyük şeydi, Şahidül Ekber'dir o. Muteşehit. Ben onlardan o ilhamı alarak mübarek bizim evvelki o zatların, kemalet ehlinin o güzel çığırlardan bir pay alarak bu çığıra devam ettim. Derken Malatya'da biz yetimler kervanı. Baktım ki yetim, dünyanın geneline gözümü kapadım baktım. Bütün dernekleri, yardımlaşan yardımlaşma derneklerini programı aldım. Evimden otururken bir kenarda böyle. Yani kime ben ekmek yedireyim ki Rab'be yaklaşayım? Rabbi bana kıyamet gününde, hesap gününde o onların şehadetiyle yüküm hafiflene. Çünkü mahkumiyetim var benim. Mahkum kendine çok güzel ifade ve şahitler hazırlaması gerekir. Kurtuluşu biraz zor. Anladım ki yetim Rabbi katından en değerli, en kıymetli. Yetimin malını yiyenler ateşten başka bir şey yemiyorlar. İbareyi gördüm ayet-i kerimede.
Evet.
Ya Davud, yetime şefkatli baba gibi ol. Rabbi vahyediyor. Hazreti Resulullah iki parmağını kaldırmıştır. Bu üç kelamım yeterlidir. Bütün dernek çalışması yapan kardeşlerimiz bu mesajlarımda çok ilham almalı. Yetimi ağlıyorsa hemen güldürmeye koşmalılar. Önce yardım yetimin hakkıdır.
Yetim kıyamet gününde davacı ise bir şirket sahibi, bir nakit sahibi, bir madde sahibinden kurtuluşu çok çetin olur. İlim üzerinde çalışma var benim. 20 yıl sabahlara kadar 10 kitap üzerinde çalışmam var. Halk beni tanısın diye konuşmuyorum. Kendim hakkı tanıyayım diye okudum. Araştırdım, araştırdım. Acıyı tatlıyı tanıyayım diye. Bugün Hz. Resulullah Efendimiz, önderimiz, liderimiz bizi hakka çağıran Efendimiz şöyle yapmıştır. Şehadet parmağı ile orta parmağını kaldırarak ben ile o böyleyiz. Ben Hz. Resulullah'ın hadisleri üzerinde Efendimizin çalışmalarım var. Buhari'de, Tirmizi'de, Nesai'de, Ebu Davud'da. Fakat çok namaz kılan, çok Kur'an-ı Hakim okuyan, çok zikreden, çok tesbihat bu ibarelerde bu hali görmedim. Ben ile o böyleyiz buyurunca Hazreti Ebu Bekir kim ile ya Resulallah? Parmakları açıktı. Yaklaştırdı, yaklaştırdı, yaklaştırdı. Hazreti Ömer buyurur ki radıyallahu anh emrel müminin, hatta sanki birleştirecek gibi duruma getirdi. İşte ben ile o gün, o dehşetli gün, kıyamet günü. Böyleyiz. Böyle anlamı baktım ki Hazreti Resulullah çok komşuluğundan yakın komşusu olduğunu gördüm. Yetimin, dul yetimin hizmetine koşan. Ve yine hadis hükmü, hadis-i şerif. Yetimin hacetine koşanlar eğer o yolda ölürlerse şehittirler. 20 yıl, ben 25 yıl evvel çalışmalarım var. Yetimlerin kim olduğunu, yetim Rabbi katında ne kadar değeri ve kıymeti var. Yetimler, talebeler, burslar, kurslar, dernekler, camiye hali vekilimine aranma. Hepsini teraziye koydum. Ağlayan yetimin bir gözyaşı kadar ağırlık yoktur. Çünkü burada teyit edecek ayet-i kerime. Yetim ağladığı zaman arş titrer. Ve Rabbimiz buyuruyor. Yetimin Rabbi bizim de Rabbimiz, alemlerin Rabbi ama yetimin malını yiyen ateşten başka bir şey yemiyorlar. Burada anlamıyor muyuz yetimin ne kadar kıymetli olduğunu ve değerinin yüksek olduğunu? Kim bir yetimi giydirirse bütün insanları giydirmiş gibidir. Kim bir yetimi yedirirse bütün insanların açlığını gidermiş olur. Biz 30 yaşından sonra bu hayat albümüne baktık.
Hak bize hayatın kapılarını açtıktan sonra ağlama seslerini işittik. İslam dışı bir hayatın içinde ki hayatımızda ağlama seslerini işitmiyorduk, ağlattırıyorduk. İnsanlar gülerken belki ağlatmışız. Bugün ise ey insanlara tüm dünya sesim bu. Ey Adem oğlu, gelin öldürmeyelim. Gelin birlik ve beraberlikle ağlayanı güldürelim.
Bu sizin sloganınız hocam. Sizi tanıdığımdan beri.
Çok yani o kadar duygulanırım ben. Çöller ağlıyor. Beşikteki bebeler ağlıyor. Neneler ağlıyor. Hastahaneler kan gölü. Yeryüzü beşik gibi sallanıyor zulmün şiddetinden. Ey kardeş, gelin kucak açalım, koşuşalım, buluşalım. Yetimin gözünden akan yaşı gidip böyle koklaşalım, silelim. Başını okşayalım. Bağrımıza basalım. Ya Davud, yetime şefkatli baba gibi ol. Resulüne hitap ediyor Rabbi. Ya Rabbi bana öyle bir amel ihsan et ki uluhiyetine ve zatına daha yakın olayım. Sevgine mazhar olayım buyuran Davud Aleyhisselam. Rabbi vahyediyor. Ya Davud, yetime şefkatli baba gibi ol. Niye? Davud Aleyhisselam elinden demiri büküyor, zırh yapıyor. O kadar saltanat verilmiş. Ve Resul ve Zebur gönderilmiş. Kendi Kitabullah'ın peygamberi gönderilen kitap ehli. Ama yetim nereden çıktı peki? Yetime şefkatli baba gibi ol. Çok zebur oku. Beni çok tesbih et. Ya da o çok namaz kıl. Çok gözyaşı dök ibaresi var mı? Kendi yönümden araştırmacıyım. Hikaye anlatmıyorum. Anlattıklarım tonajlı kelamlardır. Yetimin hakkını vermeyenler, yetimin malının, yetimin hakkını, zekatının, infakının içine gizleyen para heveslileri onu çok acı ödeyeceklerdir. Kıyamet günü mahkeme-i kübrada hesabı çok canlı olur. Derhal tövbe-i nasuh ile tövbe etmeli. Yetimden af ve helallik almalılar.
Evet hocam.
O zaman bu yetimler kervanının tebliğcisi derken temelini atan biz ve beraberimize çalıştığımız kardeşlerimiz, bizimle beraber ilişki kursunlar kardeşlerimiz. Biz kime ne vermişsek listesiyle, adresiyle, künyesiyle beraber kendisini fısıldayalım.
Halkın aramızda bu kadar itimadı, bu kadar emanetler bize teslim eden bu esnaflarımız, bu iş sahibi kardeşlerimiz acaba neden getirip de bize bu kadar, efendim bir kermes açtık, kermesten bize bu kadar emanetler nakledildi. 300. Yani bize 300 aileye bir torba. Bir aile verirsin, bir ay bu aile bu torbayla çocukların babasız bir aile. O dul bacımız onlara bir çay hazırladığı zaman, efendim ona banyo yaptığı zaman, o yetime sobada banyo sobasından onu banyo yaptığı zaman yaşlı gözleriyle ben onları seyretmişim. Hocam hocam diyor. Benim çocuklarıma bu torbaları getirdiğinden bu yana kadıncağız kanser Yeşiltepe'de. Benim çocuklarımın yüzüne kan geldi. Hem söylüyor hem yaş bırakıyor ve ben de içi çünkü yanan artık yaralı bir kimseyim. Göre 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 yaralanmışım. Kan kaybediyorum her an. O bacımıza da aynı ben iştirak etmiş, yaşları bakmıştım. Elimde değil. Kardeşlerimiz bu nakitlerini devamlı her bir yere, devamlı israflara, efendim ben açık konuşayım, camiye halı üstüne halı alamam. İsraf dinde haramdır. Et üzerine et yediremem. Loşhane banyolarda hayat yaşanırken buraya nakitler ödeyemem. Yetim ağlarken hakkını başka yere naklini veremem. Çünkü Rabbi kıyamet günde emaneti ehline veriniz. Bizi ikaz ediyor. Alışılmış bir gidişat. Her biri diyor efendim bizim talebelerimiz var. Efendim bizim ölçülerimiz var. Buna hiç darılmasın kardeşlerimiz. Vermeyin demiyorum. Vermeyin demiyorum.
Acı insanlar var yani. Karnı doymayan insanlar.
Ben diyorum bunun yanında niçin öbürüne de yarım ton odun bir ton kömür göndermiyorsun?
Evet.
Sana bakıyor ki kapının kenarından bekliyor. Zekat zamanı gelmiş, mübarek günler gelmiş. Sabah akşam diyor acaba evimin kapısını çalan biri olur mu? O zaman Yetimler Kervanı'nın derneğini korumamızın bütün gaye, bütün meselenin özü budur.
Yetim.
Tut.
Bir ağlayan bir yetimi güldürmek.
Götürme.
Çıplak bir yetimi giydirmek.
Kesinlikle.
Aç bir yetimi doyurmak, değil mi hocam?
Kesinlikle. Yetim açken ben evimde silver sobanın önünde atletsiz kışın Şubat ayında hayat yaşayamam.
Evet.
Bir mola ver.
Tamam.